Terör operasyonuna gitmişiz Tunceli'ye, sene doksan sekiz. Bir buçuk ay arazide kalmışız. Tunceli Bingöl operasyonu dönmüşüz. Döndüğüm günün ilk günü mesaisi arkadaşlarım sarı zarfta takdir ve teşekkür alırken bana gelen sarı zarfta şu yazıyordu. Sen teröristsin. Çünkü Atatürk ilke inkılaplarına uymadığı için eşin, eşin sosyal tesislere girmesin diye ikaz yazısı aldım. Terörle mücadeleden geldim, bu yazıyı aldım. Bu da bana çok acı gelmişti. Yani bir vatan evladı olarak terörist muamelesi görmek çok acı gelmişti. Burada bir şeyin daha
Tekrar onu söyler misiniz? Ne yazıyordu orada? Atatürk ilke ve inkılaplarına.
Atatürk ve ilke inkılaplarına uymayan bir kıyafet taşıdığı için eşiniz sosyal tesislere girmesin. Terörle mücadeleden geldiğim ilk gün mesai günü aldığım benim sarı zarftı.
Senin Atatürk ilke ve inkılapların batsın diye, değil mi?
Şimdi bu yaşadığımız zulümler, çok zulümler yaşadık, atıldık. Atıldığımız gün işte o sağlık muayenesini yaptıracak hiçbir şeyim kalmadı. Maaş garantisi yok, sosyal güvence garantisi yok ve on beş gün sonra ben eşimi kaybettim. iki, dört ve dokuz yaşında çocuğumla beraber ve kimse kapımızda çalmadı.
Yetim kaldı.
Çünkü cüzzamlı gibi korkup kaçıyordu herkes bir e, irtibat olur diye. Yaşadık elhamdülillah. Elhamdülillah diyorum. Çünkü Cenab-ı Hak onun mutlaka mükafatını inşallah eşim de biz de alacağız.